Bir dakika durun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bayramın üçüncü günü. Bizde bayram böyle kutlanıyor. Roni bana bak. Size Roni'yi tanıştırayım. Mantar uzmanı, müzik aranjörü, arkadaşım, kardeşim. Bir sepet mantar geldi arkadaşlar. Göstereceğim az sonra size. Şimdi şunları almayayım. Arabalar böyle arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hadi görüşürüz. Böyle geç Tenzile. Bu tarafı. Bugün çok sıcak bizde arkadaşlar. Sıcak bize de geldi. Ha, size şunu göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bu gülüyorum de böyle açtı. Değişik ötekilerden biraz. Bu bende yoktu. Bu senekilerden çıktı herhalde. Arkadaşlar bakın, masanın üstündeki begonyalar buralara kadar düştü. Brilantın yanında. Bayramın birinci günü çoğunluk eşimin tarafıydı arkadaşlar. Bugün Allah razı olsun. Kuzenlerim burada. Annem burada. Arkadaşlarım burada. yirmi beş otuz kişi. Harika bir gün geçirdik gene. Ki çekiyorum arabayı da aşkım. Ha, çekiyorum arabaları. Uraz'la birlikte çekiyoruz arkadaşlar videoyu. Uraz bak bana, el salla bebeğim. El salla anneannem. Oy yesin anneannesi seni. Medyatik ailemizi tanıtayım arkadaşlar. Bu Aren. Küçük mantarcı. Çekirdekten yetişiyor. Mantar uzmanının oğlu mantarcı olur. Sepeti de elinde geziyor. Evet, renkli sepet. Hangini çekeceğim oğlum? Tamam, o bahçeyi de çekiyoruz. Evde kimse yok Ruken. Anladın mı?
Hayır sen göster.
Torunum gösteriyor arkadaşlar. Siyah galalar. Glayöl. Burada klematis. Hepsi açmış durumda. Şöyle.
Bu da peşinden geliyor işte bu da. Anneannem çektiğin aranjör.
Benim oğlum da. Evet arkadaşlar. Civan perçemimiz böyle.
Ne? Anneanne.
Heh. Mis gibi Yasemin.
Anneanne.
Papatyalarımız açmaya başladı arkadaşlar.
Bak şuna.
Böyle. Evet, baktık böyle. Gördün mü?
Bugün var ya, kapkara olacak çocuk ya.
Glorlerimizin
Güneş iyiydi benim
Biraz saçını yolma.
kırmızıları açtı hep arkadaşlar.
Şimdi başka çiçek verdi.
Evet, başka çekiyoruz. Pamuk çiçekleri arkadaşlar. Bakın siyah küpelim nerelere düştü bugün. Masa zaptı olunca bir sürü kişiyle.
Kediyi göstersene be.
Küpeler dışarı.
Hadi kediyi de göstersene.
Gösteririz aşkım, bir dakika. Bakın menekşeler yeniden coştu arkadaşlar.
Kedi.
Şöyle.
Kedilerin dışarı çıkmış.
Evet, onlar ya gözleri şey tenzile.
Evet, hasta mı nedir onlar?
Çapaklanıyorlar. Çay, merhem fayda etmiyor. Burada balon çiçeklerimiz var.
Peki.
Balon çiçeği mi o?
Mis gibi açtılar. Evet, bu balon çiçeği.
Allah, hiç rengi çok hoşuma gitti de ne olduğunu bilmiyorum.
Çok güzel. Altında yumrusu var. Kışın sıfırlanıyor bu.
Ha.
Oradan tekrar çıkıyor.
Ha.
Sakız çiçeklerimiz arkadaşlar.
Mükemmel. Benim halamın bahçesi de seninki gibi envai çeşit çiçek var.
Kediyi de göstersene kedi. Oradaki kedi.
Nerede çekelim?
Bak orada.
Keşke çekseydim.
Hadi hadi anneanne.
Arkadaşlar telgrafla. Ne, ne anneanneciğim? Bakın ne kadar güzel oldu arkadaşlar.
Kediyi çeksene kedi. Kedi gel.
Hayır, kedileri zaten çekiyoruz her zaman.
Hadi çekeyim. Hadi çekeyim.
Tamam aşkım. Ben şimdi bunları çekeyim. Senin dediklerini de çekeceğim. Bugün sıcaktan çiçekler bayıldı arkadaşlar. Ama akşamüstü tekrar canlanırlar. Güllerde bu sene performans yok. Evet, çok güzel. Lilyumu çekmiş. Pamuk çiçekleri.
Beyazı da var sen.
Vardı burada da bir şey oldu. Geçti tenzile. Bakın arkadaşlar, yatmış aşağı.
Hadi. Hadi kediyi de çeksene beni.
Tamam, kediyi de çekeceğim canım. Böyle arkadaşlar. Böyle. Papatyalar şöyle patladılar.
Suyu da çeksene ya.
Neyi çekeyim?
Suyu.
Anlayamadım.
Şu çiçeği de çek.
Tamam, o çiçeği de çekeriz aşkım. Rudbekyalarımız bu kadar. Milletinkiler çok çok. Bende de az az arkadaşlar.
Şu çiçeği çok merak ettim. Çok değişik yaprağı ve değişik çiçeği var. Mor.
De çekiyoruz aşkım. Arkadaşlar misafirlerin yarısı çardakta oturuyor. Yarımız geziyoruz. Bu ortamda video çekiyoruz.
Şuradaki kediyi de göster. Hadi göster.
Çok sosyaliz.
Öyleyiz bebeğim.
Hadi hadi hadi. Oradaki kediyi de çek.
Hangi ülkede izliyorsanız, dünyanın neresinde izlediğiniz için, beğendiğiniz için, yanımda olduğunuz için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kandıra'nın Ahmet Hacılar Köyü'nden bayramın üçüncü günü. Hepinize saygılar, selamlar, sevgiler. Hoşçakalın. Arkadaşlar videoyu yeniden açtım. Az önce gösterdiğim Roni mantar getirdi. Dağdan geldiler. Getirdiği mantarlar. Bunlar o kadar nefis oluyor ki. Tekrar hayırlı bayramlar arkadaşlar. Gününüz mutlu, huzurlu, sağlıklı geçsin. Hoşça kalın.